Ben Kürdüm. Namaz kılınca niyetimi Türkçe okuduğumda hata olur mu? İyi akşamlar demiş.
Evet. Allah bütün dilleri yaratandır. Bütün dillerin sahibi, bununla beraber bütün dilleri yaratandır. Hangi dil ile konuşursan konuş, o fark etmiyor. İster niyetini Kürtçe getir, Türkçe getir, İngilizce getir, Arapça getir, o fark etmiyor. Niyet, bir de niyeti anlamak gerekir. Niyet gönülden yapılandır. Dil ile yapılan değil. Kim neyi nasıl anlıyorsa kendi ana dilinden onu söylemiş olur. Gönül dilidir. Rabbimize gönül diliyle konuşmuş oluyoruz. Gönlümüzden geçirdiklerimizle konuşmuş oluyoruz. Söylediğimiz kelimeler önemli değil. Niyet gönülle yapılır. Gönülle eğer doğru yapılırsa zaten yapılmıştır. Yani gönlüyle niyet etti öğle namazına, öğle namazını kıldı, bu doğrudur. Gönlüyle niyet etti, öğle namazı kılması gerekirken ikindi dedi. Yanlış yaptı. Gönülden neyi geçirmişse geçerli olan gönlündeki niyettir. Niyet zaten gönülde olan demektir. Evet, gönlümüzden hangi niyeti geçirdiysek, hangi dilde olursa olsun o fark etmiyor. O herhangi bir şekilde ibadeti etkilemez yani. Evet.